Veriyor.
Evet.
Red Bull, sen hile misin gerçekten abi? Bunu itiraf et bence.
Evet.
Hilesin değil mi?
Evet, ben Evet.
Orada bizi hileyle vurdun. O doğru mu? Bu size sadece Ersin Yekin'i öldürün diye bir para veriyor. Diğer yayıncılar için de geçerli mi?
Hayır, diğer yayıncılar için de geçerli ama bu yayıncılar büyük olma şartıyla e, mezarcı, En başta en başta gelen Ersin Yekin.
Mesela bunları mezarcı.
En başta gelen Ersin Yekin. Mezarcı, Amigolar, e, Guardlar, Guard. Hani bu tarzda insanların bize bilgileri geldi.
Evet.
Biz de kabul ettik.
Yani şu yani. Hani vereceğim parayı değsin yayında. O mu yani?
Evet, evet.
Yani peki bu para verme sebebi ne sizce? Para veriyor öldürdüğünde yedirdiğin eksiğe göre mi? Yoksa öldürdüğün maç başına mı?
Şimdi küçükten büyüğe doğru bir şey var. Yedirdiğim eksiğe göre bir ücret.
Aa, fake atıyor. Adam. Aa, tipe bak, fake atıyor. Kurnaz herif. Bak dur bakayım. Hello. Hello bro. Hello. Hello.
Hello, hello. Can you hear me?
Oh my friend. Where are you from?
I'm from Afghanistan.
Afghanistan. Oh, I am from Turkey. Seversiniz.
Ne oldu?
Anam Doç.
Yayında mısın?
Şerefsizim Doç.
Şerefsiz misin?
Abi vallahi şerefsizim.
Oğlum on üç on dört yaşında çocuk.
Canlı yayındasın değil mi abi? Abi sevgiyle takip ediyorum.
Teşekkür ederim.
Murat.